Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine faydalı bilgiler vermeye devam ediyorum. Bugün sizlere yıldız en kolay nasıl çizilir, en basit yıldız çizimini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu yıldız çizimi zorlanan, zor olduğunu düşünen arkadaşlar var. Bu videodan sonra artık onlar da çok rahat bir şekilde yıldızlarını basit bir şekilde çizip bu işten kurtulacaklar arkadaşlar. Öncelikle kurşun kalem aldım bir tane arkadaşlar elime ve bir tane de silgimiz. A4 kağıdımı ortadan ikiye böldüm. Üst tarafa kurşun kalemle yapacağım. Alt tarafa da kırmızı boyalı kalemle yapacağım arkadaşlar. Daha net görmeniz için. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Yıldız çiziminde yapmamız gereken arkadaşlar, hemen hem de şunu belirteyim, el kaldırmadan en kolay şekilde elimizi bile kaldırmayacağız arkadaşlar. Şimdi çizimini gösteriyorum. Şöyle bir üçgen çiziyoruz. Üçgen çizdik. Evet arkadaşlar, yıldız çizmek bu kadar kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıldızımızı çizdik. Yan tarafına bir tane daha yapayım arkadaşlar. Bir tane üçgenimizi çiziyoruz. Elimi hiç kaldırmıyorum dikkat ederseniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Buraya bir tane daha çizeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimi hiç kaldırmadan yıldızımızı çizdik arkadaşlar. Bu işlem bu kadar basit. Alt tarafa da kırmızı kalemimi alıyorum. Sizin tekrar net görmeniz açısından kırmızı kalemle çiziyorum şimdi arkadaşlar. Şöyle elimi hiç kaldırmıyorum dikkat ederseniz. Üçgen çiziyoruz. Buradan yukarı düz çizgi bu şekilde arkadaşlar. Yıldızımız bu şekilde basit bir şekilde çizimini sağlıyoruz. Yine buradan şöyle göstereyim. Bu basit bir yıldız çizimi arkadaşlar. Sizler de artık çok rahat bir şekilde bu yıldızı çizeceksiniz. Şöyle arkadaşlar değişik. Tabi buna itina gösterirseniz daha güzel de çizebilirsiniz arkadaşlar. Ben size hızlı ve basit bir şekilde çizdim. Eğer ki bunu bir bayrakta olsun kullanmak gerekiyorsa tabii ki şu çizgiler yok biliyorsunuz. Bunları da arkadaşlar şu çizgiler olmaması gerekiyor. Bunu da bir silgi yardımıyla bu çizgileri, şu orta kısımdaki çizgileri silgi yardımıyla siliyoruz.
Sildikten sonra da gördüğünüz gibi herhangi bir yerde kullanmak için bu şekilde rahatlıkla da bayraktaki yıldız olsun bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu gerçekten basit. Yani elimizi bile kaldırmadım görüyorsunuz. Yani bazen basit bir yıldız çizmemiz gerekiyor. Tabii bu ölçülü de olması gerekiyor. O zaman ölçülü olduğu zaman tabii ki cetvel falan kullanmamız gerekiyor. Ama basit işlerimizde bu çizim yeterli arkadaşlar. Dediğim gibi sadece biraz itina göstermeniz gerekiyor. Mesela bir tane daha çizeyim. Şöyle. Tabii ben büyük çizdiğim için, biraz daha hızlı çizdiğim için tabii ki ufak tefek oynamalar, kaymalar olabiliyor. Şöyle arkadaşlar, biraz daha itinalı yaparsanız dediğim gibi çok rahat bir şekilde yıldızı çizebilirsiniz. Siz de artık elinizi bile kaldırmadan çok rahat bir şekilde bu yıldızı çizebilirsiniz. Umarım bu videom sizlere faydalı oldu. Arkadaşlar, bununla ilgili matematikteki şekiller olsun, bununla ilgili videolar yapmaya devam edeceğim. Umarım bu videomu beğendiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni faydalı güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bilgi ve Eğlence Zamanı kanalında kalın.